Zerzevan Kalesi diye bir kale var, ondan bahsedeceğiz biraz. Niye bu kaleden bahsediyoruz? Bu kalenin önemi ne ya da niye bunu anlatmak gerekiyor? Hani böyle teori, komplo teorileri üretenlerin, dünyayı gizli güçleri yönetiyor diyenlerin çok anlattıkları, çok konuştukları bazı şeyler vardır. Bunlardan bir tanesi de işte Illuminati diye bir grup var. Herkes Illuminati. Böyle ünlü kim varsa, zengin kim varsa o Illuminati'den dediğimiz, hatta Cem Yılmaz da diyor ya.
Tarkan, Athena Gökhan, ben ve üçümüzün de arkasında baraj olarak Illuminati.
Yani bu hem espri konusu olmuş hem de gerçekten böyle bir örgütün varlığı yokluğu böyle çok konuşulan bir mevzu. Illuminati diye bir grup var. Bir de tapınakçılar var. Tapınakçılar biraz daha eski. Tapınakçılar da dünyayı yönettiği söylenen böyle gizli örgütlerden bir tanesi. Bununla ilgili videolarımız var. Bakarsınız onlara da kaynak gösterelim. İşte bu Illuminati gibi, tapınakçılar gibi gizli güçlerin ya da gizli örgütlerin kurulduğu, ilk ortaya çıktığı yer olarak kabul ediliyor bu Zerzevan Kalesi ya da böyle bir iddia var diyelim Zerzevan Kalesi ile ilgili. O yüzden bu kale önemli bir kale. Bu kale bir gazete haberiyle biraz ön plana çıktı. Bu aralar popüler olmaya başladı. Milliyet Gazetesi'nde Songül Hatısaru adlı bir gazetecinin bir haberi vardı. İşte Diyarbakır'da bugünlerde ortaya çıkan bir hareketlilikten bahsediyor. Bu hareketlilik neymiş? İşte bu dünyayı yönettiğine yine inanılan Rothschild ya da Rockefeller ailesi gibi ailelerin üçüncü kuşak temsilcileri ya da Birleşmiş Milletler yetkilileri gibi veya büyük devletlerin gönderdiği kişilerden oluşan, büyükelçilerden oluşan, oluşan bazı heyetlerin bu aralar Zerzevan Kalesi'ni ziyaret ettiğini söyledi. Böyle bir gazete haberi. Şimdi bu basit bir haber değil bence. Yani dünyayı yönetiyor dediğimiz işte Rothschild, Rockefeller aileleri var. Bunlar niye gelir bu Zerzevan Kalesi'ne? Ya da niye böyle bir yere gelirler? O yüzden demek ki önemli bir yer bu Zerzevan Kalesi. Ya da işte Birleşmiş Milletler temsilcileri geliyor, diğer devlet, büyük devletlerin elçilikleri falan geliyorlar, ziyaret ediyorlar. Böyle bir yer demek ki yani Zerzevan Kalesi. O yüzden biraz ön plana çıkmaya başladı. Yani bu kadar önemli insanları ya da bu kadar zengin insanları buraya getiren ne? Niye geliyorlar dünyanın bir ucuna? Buraya niye geliyorlar? bin sekiz yüz yıllık bir Roma tapınağı burası. bin sekiz yüz yıl önce yapılmış. Şimdi niye ön plana çıktı ya da ne oldu da şimdi ziyaret etmeye başladılar? Bu UNESCO'nun dünya koruma listesine aldığı, dünya mirası kabul ettiği eserlerden bir tanesi bu. Geçici listeye alınan eserlerden biri. O yüzden önemli bir yer. Evet. Demek ki dünyanın diğer ucundan zenginler, güçlü insanlar Diyarbakır'daki Zerzevan Kalesi'ne geliyorlar. Neden geliyorlar? Bu da gazete haberiyle ortaya çıkmış oldu. Şimdi bu tapınak bin sekiz yüz yıllık Roma döneminde yapılmış dedik. Dünya koruma mirasını alınmış dedik. Gizli bir inanç var. Mithras diye bir inanç. O inanca ait bir tapınak burası.
bin sekiz yüz yıl önce inşa edilen bir tapınak rastgele seçilmiş bir yer değildir tabi. Böyle önemli ya da gizli bir inancın tapınağı olan bir yer. Mirasçıların tümü, bu dinin mirasçılarının, bu inancın mirasçılarının tümü astronom ve uzay bilimci. Yani uzaydan ve astronomiden anlayan kişiler ve duvarlarda, tapınağın duvarlarında Mithras'ın yedi aşamasının simgesi var. Her biri Merkür'den Satürn'e bir gezegeni sembolize ediyor.
Sembolize mi?
Sembolize tabii.
Nedir Mithras inancı? Mithras dini Roma'nın egemen olduğu bütün toplumlarda özellikle askerler, tüccarlar, bürokrat, aristokratlar yani kıllar, tüyler bu yukarıda kimler varsa arasında oldukça yaygındı. Dinsel törenleri gizlidir. Dışarıya tamamen de kapalıdır. Zaten kapalı olunca biraz daha gizemli oluyor böyle. Mithras dinine katılacak kişi on iki eziyet çekmek zorundadır. Yani ben o dine girmek istiyorum dediğinde çok çetin bir sınavdan geçmeniz, zorlu bir sınavdan geçmeniz gerekiyor. Dolayısıyla böyle her girmek isteyenin girdiği bir din değil. Seçilerek kişilerin alındığı gizemli bir din ya da bir inanç. Gizemli, gizli, girmesi zor, girebilmek için çeşitli zorluklara katlanılan bir inanç sistemi. Böyle olunca da tabii ki daha çok dikkat çekiyor. Bu tapınak böyle bir inanç sistemine ait olunca da bütün dünyanın o biraz önce saydığımız ünlüleri, zenginleri demek ki bulmaya, buraya gelmeye başlıyorlar. Bulunması ve ziyaretçi, ziyaretçi akınına uğraması arasında çok zaman olmayınca şüpheler buraya çekiliyor tabii. Yani böyle bir kalenin bulunduğu ortaya çıkıyor. Çok kısa bir süre sonra bu saydığımız insanlar pat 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 bir şekilde gelip burayı ziyaret etmeye başlıyorlar. Yani bunun da hani kokusu ileride ortaya çıkar diye bir tabiri var ya. O yüzden heyecanla, merakla bekliyoruz. Bu dünyayı yöneten aileler, dünyayı yöneten büyük güçler, örgütler, organizasyonlar neyse artık. Zerzevan Kalesi'ne niye geliyorlar? Bunu biz de öğrenince size yeni bir video yapmış olacağız.